Mlisa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mlisa'nın en sevdiği yemek ne?
Mantı geldi aklıma ilk.
Sabah kalktığında ilk düşündüğün şey.
Su içmek.
Özel bir gücün olabilse ne olsun isterdin?
Uçmak isterdim ama uçarsam beni vururlar gibi bir korkum var. Görünmez olup uçmak isterdim. Benim yani bu, bu, biri avlamaya falan çalışır diye korktum birden. Bu ne falan gibi.
Son zamanlarda seni en çok heyecanlandıran şey.
Hayat. Genel.
Bütün.
Evet. Mucizelerle dolu gibi geliyor yine. Bir ara hiç öyle gelmiyordu. Birkaç gün önceye kadar bu sabah böyle uyandım.
Peki şu ana kadar en sevdiğin sahnen?
En sevdiğim sahnem. Bir sürü var ama hep böyle ilk aklıma şey geliyor. İlk böyle büyülendiğim turnemin Ankara konseri olmuştu. altı kırk beş sahnem geçen sene Mona Lisa Tur'da ilk Ankara solo konserimde inanılmaz bir enerjiydi. O çok iyiydi.
Sahne öncesi totemin var mı?
Sesimi ısıtmak.
Müzikal anlamda seni en çok besleyen kişi veya şey.
En çok besleyen şey kendi hayatım. Yani en çok o ilham veriyor bana. Onun haricinde dinlediğimde üf müzik yapmak isteten bana. Yine yani çok aynı olacak ama Weeknd, Lana Del Rey, bu tip insanlar. Farklı işler dinlemek de beni heveslendiriyor. Yani hiç adı sana duyulmamış insanların bazı işleri bazen öyle bir şeyi tetikliyor ki müzik yapasım geliyor yani.